Evet, merhabalar, bir cumartesi sohbetiyle karşınızdayım. İddialı bir başlıkla karşınıza çıktım. Dedim ki ÖTV'de indirim olacak. Neden? Çünkü sistem az çok böyle tahmin ediyorum. Biz YouTuber'lar, haber siteleri ne yapıyor? ÖTV ile ilgili böyle bir kademelendirmede bir tanesi bir de düşük olsa %80 mevcudiyetten, ÖTV indirimi geldi diye haberler patlayacak. Bu çalışma da bence buna göre yapılmış durumda. Yani şuraya ekliyorum alta üstte bir yerlere. ÖTV'de şu an işte 600 binin altı, 600 bin 700 bin arası, 700 bin işte 800 bin arası neydi? 800 ile 1 milyon arası, kopya çekelim hemen. Sonra diğerleri var. Yani 1, 2, 3, 4, 5 tane adım var. Bu örtülü ÖTV artışına bir hamle olup indirim gibi gösterecek tam çok güzel bir tablo ve modeller de çok güzel yerlerine oturuyorlar. Şimdi niye böyle diyorum biliyor musunuz? Şu an nasıl oldu ÖTV'ler? %45'ten başladı, 50, 60, 70, 80. Öncesini hatırlayalım, 50, 80. Ne dediler? O ÖTV indirimi oldu. 50'den 45'e düştü ÖTV. O dönemde %70'te ÖTV olan seviyesinde arabaların bir kısmı %45'lere düşmüştü. Hemen indirim haberleri yaptık ki yine yapacağız. Göreceksiniz. Bu işler böyle maalesef. Finalinde şunu göreceğiz. Bu kademelendirmelerle beraber ben size tahmin tablomu da buraya şimdi yapıştırıyorum. Fiyatlar üzerinden. Benim öngörüm 600 bin altında %60, 600-700 arasında %70, 700-800 arasında %80, 800-1 milyon arasında %90, diğerlerinde de %100'ü göreceğiz. Yani çaktırmadan ÖTV'de sanki indirim yapılmış gibi bindirim yapılacak. Her ne kadar bu böyle 80-80-80 diye meclisten geçse de resmi gazetede yayınlanmadı. Bu bunun ön çalışması. Net söylüyorum size. Bu benim fikrim. Bu benim attığım bir iddia ortaya. Hiçbir duyum almadım. Tamamen hesap mantığı, biraz da sistemlerini çözdüğümü düşündüğüm için böyle düşünüyorum. Ha, oranlar değişebilir. Belki tutturdum diye, aa bu bildi, bu oranları yayınlamayalım <laughs> diyebilirler. Oranları bozuyor olabilirim şu an bu videoyla. Bilmiyorum. <laughs> Bir yudum su alıyorum. Şimdi finalinde neler oluyor? Fiyatlardan da bahsedelim. Hangi araba hangi fiyatlamalara geliyor? Şimdi yerliler şikayetçi mevcut durumdan. Çünkü yerlerin pazar payı daralıyor. Onların toparlanması lazım. Yerli modeller neler? Egea. Egea'nın en ucuzu şu an liste fiyatında indirimli 1 milyona satılıyor. Şu ay Haziran itibariyle 1 milyona satılıyor. Bu da ham fiyatı 462 bin lira demek. Ne demek? 600 binin altında.
Egea tarafında yine işte Cross'u, osu, busu çoğu ürün zaten ham fiyatı 600 bin liranın altında. Şimdi Egea'yı cebe koyduk. Egea ne oldu? Ne demiştim size? %60 olabilir. %80'den %60'a iniyor mu kardeşim? Oo, bak fiyatta hemen indirim gözükecek. Yerlileri çünkü üzmemeleri lazım. Egea'nın şu anki 999 bin liralık fiyatı %80 ÖTV ile %60 ÖTV inerse 887 liraya iner. Bir araç sesi geliyor ama böyle uğultulu, etrafa bakayım. Neyse, evet, 999 bin liradan 887 bin liraya iner. Arada ne kadar fark var? 110 bin liralık bir indirim olur. Egea için tabii ki ciddi bir indirim karşımıza çıkmış olur. Şimdi %60'da başka neler olabilir? Bu işin zirvesine bakalım. 600 bin lira dedik ya. 600 bin liranın altı, yani 599 bin 900 lira gibi düşün. Hadi 600 düz diyeyim. Alıyorum hesap makinesini elime, açıyorum. Şuradan hesap makinesinde hesaplayacağım size. Böyle biraz doğal bu işler biliyorsunuz. Ben böylesini seviyorum. Hesap makinesi geldik. Şöyle bir tutayım. Ben de göreyim bir taraftan. 600 bin çarpı 1.8 çarpı 1.2 KDV'yi de koyduk. 1 milyon 296 bin. %60 olursa bu ne olur? 1.6 yapalım ortayı. 1 milyon 152 bin. Yani 1 milyon 296'mış bu rakam 600 binde. 1 milyon 296 bin liranın altındakiler %80'den %60'a inip 1 milyon 152 bin lira. Yani 150 bin lira seviyesinde indirim olur buradaki arabalarda. Benim öngörüm bu. Şu an liste fiyatı 1 milyon 296 bin liranın altında olan araçların ÖTV'si bence %80'den %60'a indirilecek bu uygulamayla beraber. Evet, %60 tarafında zaten Egea dışında pek de bir şey beklemek mümkün değil. 1296'ya ne giriyor başka fiyat tarafı dışında? i10 giriyor. i10 yerli. i10 1 milyon 94 bin liradan başlayıp 1 milyon 255 bin liraya kadar çıkıyor. Demek ki i10'lar da aynı şekilde bu %80'den %60 ÖTV'ye düşebilecek ürünler arasına giriyorlar. Şimdi düşünelim. Yine burada 150 bin lira seviyesinde bir indirimden bahsediyoruz. Sonra bir sonraki kademe %70 kademesinden size bahsedeyim. Ne dedim size? 600 bin lira ile 700 bin lira arasında olan arabalarda %70'e iner. Hemen hesaplıyorum. Şu an liste fiyatı üzerinden bakalım. 700 bin lira %80 ÖTV ile çarpalım. Ne yapar? Şuraya yazıyorum. 700 bin. Bunları ekrana zaten koyarım size hesaplamalarımı. 700 bin %80 ne yapıyor?
Oh, 7, 7, 1, 0 fazla. 1 milyon 512 bin liranın altındaki arabalar. Yani 1 milyon 512 bin liranın altındaki arabalar bu 600-700 bin liranın arasına giriyor. 1 milyon 512 binin altında ne var? i20'ler var. i20 1 milyon 209 bin liradan 1 milyon 505 bin liraya kadar çıkıyor. Burada i20'nin boş manueli %60'a girer. 1209'da olduğu için. Daha sonra Jump'ın otomatiği 1365, bunu belki zorlar indirir, %60'a sokarlar. 1505 lirada da elit paket i20'yi görüyoruz. Bunların hepsi gördüğünüz gibi bu rakamın içinde. Kaç demiştik rakamı? 1512 liranın içinde. i20'nin tamamı giriyor. 1512'nin içinde neler var? Bayon var yine yerli üretim. 1332'den başlıyor. Neymiş bu? Eliti 1630'a kadar çıkıyor. Eliti girmez Bayon'un. Daha önce de girmemişti. Öyle hatırlıyorum. Style'ı girer. 1 milyon 520 bin lirayla. O da bunun hemen üstünde 1 milyon 512. Bunu da zaten tuttururlar %70 ÖTV'ye. Bayon Style'a kadar da ne olur? ÖTV'yi %70 yaparlar. Şimdi 1 milyon 512 bin dedik burada. ÖTV %70 olursa ne olur? 1.512'den 1.428'e, yani 80 bin lira seviyesinde buradaki araçlarda da indirim olacaktır. Böylelikle bakın %70'e neler girdi? i20'ler, Bayonlar, yine Egea'nın biraz daha donanımlıları. %60'a neler girdi? İşte boş paket Egea'lar girdi. i10'ların hepsi girdi. Clio var bir tarafta. Clio da 1 milyon 467 bin liraya satılıyor. Boş paket. Dolusu 1578. Bakın bunlar da özellikle 1578 üzerinde gözüküyor şu an %70 grubunun. Tahminim benim öngörüme göre %70 grubunun. Bunlar da aşağı çekilir fiyatları. Yani Clio'lar otomatik şanzımanla, i20'ler, Clio'lar %80'le %70'e çekilir. Egea'lar manuel şanzımanla, işte yine i20 manuel şanzımanla filan, bunlar da %60'a çekilir. Benim öngörüm bu. Zaten ötesine bakıyoruz. Ne dedik? 800 bin lira seviyesinde olanları geçtik. Hemen bir üst kademeye geçiyoruz. 801 milyon arasında olan arabalar %90'a çıkacak diye öngörüyorum. Yani 1 milyon 728 bin liradan 1 milyon 824 bin liraya tırmanacak buradaki limitle beraber. %100'ün üzeri, yani diğer, ben %100 diyorum ya, 80'den 100'e çıkacak. Diğerleri de 2 milyon 160 bin lira seviyesinden bu alt tabanı 2.400'e çıkmış olacak arabalar. Yani örtülü bence bir ÖTV bindirim olacak. Zaman içerisinde zaten fiyatlar yukarı tırmandıkça ne 60 kalacak, ne 70 kalacak, ne 80, ne 90, hepsi de böyle çaktırmadan %100'e gelecek. Aynı şu anki %80 formülünde yaşadığımız gibi. Benim öngörüm bu. Yani Nasıl kademeli 45'ten çaktırmadan ÖTV %80'e çıkartıldı. Şu anda da aynı şekilde bu ÖTV %60'dan başlatılacak. %100'e doğru bir tablo yapılacak. Fiyatlar arttıkça da arabalar kademeli olarak %100 ÖTV'ye gelecek. Benzini tarafında ben bu şekilde öngörüyorum. Fiyatlar üzerinde de bunu algılıyorum. Böylelikle yerler desteklenmiş olacak. Yerli üretimdeki ürünler desteklenmiş olacak. Onların fiyatları bir kademe aşağı çekilecek. Zaten ithal ürünlerin fiyatları bu uygulamayla beraber artıyor olacak. ÖTV gelirleri anlamında da bence totalde ÖTV gelirleri de yükselmiş olacak. Zaten zaman içerisinde fiyatların artışıyla beraber %100'e geleceği için ÖTV hedefi diyorduk ya uçuk, yani 2025'te nasıl tutturacaklar diye, bu formülle gayet de güzel ÖTV hedefini tuttururlar. Evet, benim düşüncem bu. Sizlerin de bu konudaki fikirlerini merak ediyorum. Benim fikirlerimi mantıklı buldunuz mu? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.